Büyük patlamadan önce, evrenin sıcak, yoğun ve enerjik bir hali olduğu söyleniyor. Peki, bu durum evrenin başlangıcında ne tür bir manzara sunduğunu anlamamıza nasıl yardımcı olabilir? Kozmik ipler, ciltteki gerilme izlerine benzetiliyor. Ancak bu benzerlik, yalnızca bir rastlantı mı? Yoksa evrenin genişleme süreciyle ilgili derin ve önemli bilgiler mi sunuyor? İki kozmik ip birbirine geçerken, uzay zamanı nasıl etkiliyor? Bu etkileşimin arkasında, zaman makinesi oluşturma potansiyeli yatıyor olabilir mi? Düşünmeye değer. Kozmik iplikler, uzay zamanı bükerek zaman döngüleri yaratabilir. Ama bu döngüler geçmişe seyahat etme imkanı sunuyorsa, bu ne tür sonuçlar doğurabilir? Hayal gücünüzü zorlayın. Solucan delikleri, iki farklı nokta arasında bağlantı kuran teorik tünellerdir. Ancak, gerçekten uzayda kısa yollar oluşturarak diğer yıldız sistemlerine ulaşmamızı sağlayabilirler mi? Bilim kurgu mu, gerçek mi? Güçlü bir yerçekim alanı ile zayıf bir alan arasındaki solucan deliği, zamanın farklı hızlarda geçmesine neden olur. Ardından, bu durum zaman yolculuğuna ne tür kapılar açabilir? Tüm bu sorular kafamızda dolaşıyor. Einstein'ın görelilik teorisine göre, bir nesnenin hızı arttıkça ihtiyaç duyduğu enerji de artar. Ama bu durum, mevcut teknolojiyle zaman yolculuğunu imkansız hale getiriyor mu yoksa daha fazlasını mı ima ediyor? Kozmik iplerin sonsuz uzunlukları yaratmanın imkansız olduğu düşünülüyor. Ancak bu modelin uygulanabilirliği sorgulandığında, sonsuz doğası zaman yolculuğu için ne tür engeller doğuruyor? Cevapları bulabilir miyiz? Bazı bilim insanları, kozmik iplerin diğer modellere göre daha iyi bir potansiyel sunduğuna inanıyor. Ama bunun ötesinde, kozmik ipleri keşfetmek mümkün değilse, zaman yolculuğu hayal mi kalacak? Kozmik iplerin varlığı, evrenin sadece dört boyuttan ibaret olmadığını gösteriyor. Peki, bu ekstra boyutlar, gizemli yapılar olarak karşımıza çıkabilir mi? Keşfedilmeyi bekleyen sırlar neler? String teorisi, evrenin temel yapı taşlarının parçacıklar değil, titreşen ince yapılar olduğunu iddia ediyor. Bu yapıların farklı frekanslarda titreşmesi, belki de evrenin sırlarını açığa çıkarabilir mi? iki bin yirmideki sinyaller kozmik iplerden geldiği kanıtlanırsa, bu durum fizik bilimine büyük katkılar sağlayabilir. Ancak, aynı zamanda zaman yolculuğuna dair yeni anlayışlar da geliştirebilir mi? Heyecan verici bir olasılık. Einstein'ın özel görelilik teorisi, hız arttıkça zamanın daha yavaş geçtiğini açıklar. Ama bu durum ışık hızına yaklaştıkça daha belirgin hale geliyorsa, bunu nasıl yorumlamalıyız? Kütle çekiminin etkisi, büyük cisimlerin yakınında zamanın neden daha yavaş geçtiğini gösteriyor. Bir kara deliğin yakınında saatler, dünyada geçen yıllara göre daha yavaş işlemiyorsa, bu bize ne anlatıyor? Uzay görevlerinde zaman genişlemesi gözlemlenmiştir. Örneğin, bir kozmonot uzayda geçirdiği süre boyunca dünyaya göre daha az yaşlanmışsa, bu durumu nasıl anlamalıyız? Zamanın doğasıyla ilgili daha fazlasını keşfetmeye ne dersiniz?